Kibirli Aslan. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir aslan varmış. Bu aslan çok kibirliymiş. Küçücük bir taşı bile kaldırdığında ben çok güçlüyüm dermiş. Günlerden bir gün hayvanlar o kadar bıkmış ki toplantı yapmaya karar vermiş. Baykuş, güvercine ders verdiğimiz gibi bu aslana da bir ders vermeliyiz dedi. Bu sefer çözüm kurttan geldi. Hayvanlar da bu fikri çok beğendi. Kurt da aynı tilki gibi bütün gece vereceği dersi düşündü. Ertesi gün planını uygulamak için hayvanlardan yardım istedi. Köstebek toprağa delik açarken zebra ise çukurun önüne bir ayna koydu. Tavşan ise kendini aslan açken aslanın önüne gösterdi. Dedi ki, aslan, aslan gel buraya beni yakala. Aslan, seni yakalayıp ne yapacağım? Keşke benim gibi kaslı birisi olsaydın. Hatta kaslı olsaydın bile benim gibi güçlü birini yenemezdin dedi. Tavşan ise, yoksa benim hızıma yetişemediğin için bahane mi üretiyorsun dedi. Aslan, kimse bana yavaş ve hantal diyemez diyerek tavşanı kovalamaya başladı. Aslan tam tavşanı yakalayacakken karşısına aynasını görünce dedi ki, "Oo, sonunda diğerlerine göre daha iyi ve kaslı biri çıktı. Ama hala beni yenemezsin güçsüz aslan" diyerek kahkahayı bastı. Kurt ise aynanın arkasında sesini değiştirerek, "Madem güçlüsün gel benimle dövüş, dövüşte seni yere sereyim" dedi. Aslan kızgınken çukuru görmedi ve çukura düştü. Sonra hayvanlar aslana her şeyi açıkladı ve dediler ki, "Madem güçlüsün buradan çık şimdi" dediler. Aslan çabaladı, çabaladı, çabaladı ama boşa çabalıyordu. Sonunda pes etti ve dedi ki, "Ne olur beni çıkarın buradan." Kurt, bir daha kendini beğenmişlik yapacak mısın dedi. O anda aslan kendini beğenmişlikle direndi ve ama ben hepinizden güçlü ve güzelim dedi. Tam o sırada kaç dakikadır yapamadığını yaptı ve topraktan çıktı. Herkes korku içindeydi. Fakat aslan, ben hatamı anladım. Hepinizden özür dilerim. Kibrimin farkına vardım. Kendini beğenmişlik yapmamalıydım dedi. Aslanın hatasını anladığını fark eden kurt, önemli olan hatanı anlaman ve onu bir daha yapmaman dedi ve aslanı bütün hayvanlar affetti. Ve bundan sonra aslan herkese yardım etmeye başladı. Hatta bu yardımseverliğinden dolayı onu kral yaptılar ve mutlu mutlu yaşadılar.